Merhaba arkadaşlar, Uzak Şehir dizisinin 19. bölüm 2. fragmanı yayınlandı. Yayınlanan fragmanda Alya'nın annesi Fikriye'nin diziye dahil olduğu gösteriliyor. Alya annesini görünce, büyük bir şaşkınlık ile annesini karşılıyor. Büyük ihtimalle Alya ve annesinin geçmişten kalan birkaç sorunu olduğu için, Alya annesini görünce çok şaşıracak. Eğer bir değişiklik olmazsa, iki bölüm içinde Alya ve annesinin arasındaki sorunun ne olduğu izleyiciye gösterilecek. Zerrin ise, geçen bölüm Şahin'i kurtarmak için Demir ile evlendi. Sizlere geçen analizlerimizde, Zerrin'in bu sezon Sedat Nalhanoğlu ile değil, Demir Baybars ile evleneceğini söylemiştik. Zerrin'in Demir ile evlendiğini kaldıramayan Kaya ise, gelecek bölüm Demir'in konağını basacak. Ayrıca Kaya bu sefer abisi Cihan ile birlik olarak, Demir'den hesap soracak. Uğur'un yüzünden ortaya çıkan Bora'nın sırrını ise, büyük ihtimalle 3 bölüm içinde herkes öğrenecek. Sizce Ecmel bu sırrı öğrenince Albora'nın başına geçmek için bu sırrı kullanacak mı? Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.